Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için 3. bölümünü oynuyorum arkadaşlar. Bunu yapmadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi 320 abone kaldı 4000 abone olmamıza. Lütfen abone olun, abone olun diye bir tıkla var. Oraya abone olun lütfen arkadaşlar. Video ve 3. bölüm videomuza başlıyoruz. Burası 31. seviye. Burada torpiller çıkıyor galiba. Hatırladığım kadarıyla torpiller patlıyor. Burası kolay. Ve elektrik çarpıyor ve full hakkımız gidiyor. Dur lan gel. Oo! Sen nereden çıktın ya? Senin bu renklerden zaten yüzünden böyle görüyorum seni. Evet, 32. seviye. Az kalsın düşüyordum. Zıpla. Evet arkadaşlar, bugün Edgar'ı şey yapmıştım. 1000 kupa yaptım. Topluluk üzerinde bulabilirsiniz. Bay bay. Hayvan yap. Ve bazıları düşüyor. Uy. Reklam vardı. Her iki seviye reklam. Bak bu torpilli. Gelsene. Çok kolaydı. Ben biliyorum ki onu. Reklam gelmiyor ki ama her duruyorum. Az önce 4 seviye yaptım, hala reklam gelmedi. Reklam gelen sadece bir taneydi. Nasıl lan? Ben anlamadım ki. Seviye. Ya hocam bir durun ya.
Nasıl geçiliyor ki bu seviye? Ya nasıl? Dur ben biraz seviye atlatıyorum. Kapat. Geçtim işte. Kolaydı. Gelsene bir torpilci. Hayır. Oh! Çok kolaydı. Ama korkuyordum da. Çarpacaktı, hakkım da gidecekti. Şuna etkiler herhalde. Ne lan? Nasıl? Hile. Bana ne hile? Hileci. Anladım ki ben. <laughs> Böyle kaydırdım. 41. seviye galiba burası. Bak param parça oluyorlar. Bozsa da çıkacak. Çok kolay, çok kolay, çok kolay. Öyle baştan deseydin ya. Uy. Video çekiyor. Aha. Ya.
Ya o nasıl gidecek? İttir. Gitsin. İttir. Böyle atlatırız işte. Anladım ben. Ulan. <laughs> Bay bay. Bay bay. Teşekkür ederim. Evet. Neden? Doğru lan. Ondan önce bir seviye 44'tü zaten. Teşekkürler. Bak 4. seviyeymiş ya. Üçüncü bölüm bu kadar çabuk biteceğini bilmiyordum. Hadi çabuk. Bana ne? Bay bay. Üçüncü bölüm. Durdularım şu an. Dur. Tamam. Al şunu. Nasıl? Nasıl lan? Ay. Bu kadar kolay şey. Tek hakkımla yapıyorum. Nerede bu? Heh. Bura kolay. Torpille patlatacağız. Uy. Senin yüzünden. Ama bu da sonuncu can.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Dördüncü bölümünü istiyorsanız 5 like arkadaşlar. 5 like sonra dördüncü bölüm gelecektir. Final istiyorsanız 10 like gelsin o dördüncü bölümde. Üçüncü bölümümüz bitti arkadaşlar. Bu animasyon bitince bitti videomuz. Evet, herkese görüşürüz.